Arkadaşlar ben şimdi düğüne gidiyorum. Ama ne giysem acaba? Zilim var şurada, şunu alayım. Evet, tarzlardan hangisini giysem acaba? Hangisini giysem? Şunu bir takalım. Alsın. Güzelmiş. Bir takmak istiyorum ya şunu. Acaba nasıl olacak? Ay ne yapıyorum ya ben? Güzel oldu mu? Çok güzel oldu sence değil mi? Ama ben bunu sanki beğenmedim ya. Bir de şunu takayım. Şunun ne kadar güzelmiş. Çok güzelmiş. Takalım. Ya güzel oldu mu sence? Bunu da beğenmedim. Biraz taksam acaba? Olur galiba. Şimdilik bir bunu takalım. Arkadaşlar size böyle takalım mı? <laughs> Çok güzel oldu. Bir de bakın bana güzel oldu mu? Çok güzel oldu sence. Bunlarla düğüne gidebilirim. Bunlar biraz güzel oldu da ama ben biraz bunları beğenmedim. Şimdi bunu alıp düğüne gidiyoruz. Sence altın daha güzel mi ya? Neyse altını takalım geriye. Altın sence daha güzel görünüyor. Çünkü bu da tam düğünlük için ya. Bu tam düğünlük için arkadaşlar. Bakın şöyle takalım. Evet arkadaşlar bakın takıyorum. Şöyle bir takalım. Sence güzel olacak mı düğüne gidince? Şimdi bunu düzelttim. Şöyle. Arkadaşlar yaptım. Çok güzel oldu sence ya. Gelinlik tam da. Şöyle saçlar biraz Burada zincirimiz var. Ama çıkartabiliriz. Kırılmış bakın. Şurası. Ama çıkartamayız çünkü arkadaşlar bu olmuyor. Ya belki çıkarsa oradan. Arkadaşlar şöyle bunu böyle bir geriye takamıyoruz. Ama neyse. Bunlar da biraz güzel benziyordu ama geriye sanki bunu takmak istiyorum. Bunun da şeyi var ama takamıyoruz. Bu daha güzel olmuş. Şimdilik düğüne gidelim acaba. Hadi. Ben gidiyorum şimdi düğüne. Şöyle düğüne gidiyorum. Şimdilik düğüne gidiyorum şimdi. Ama şimdilik olmaz. Arkadaşlar size bir şey yapacağım şimdi bununla. Bunlardan çiçek nasıl yapacağım acaba? Göreceksiniz siz. Neyse. Arkadaşlar bakın. Ben bunu şimdi nasıl iki tane yapabileceğim? Göstereceğim. Durun. Şuradan çıkartıyorum. Okus fokus. Bu iki olsun okus. Alın. Bak. İki dedim, iki tane çıktı. Gerçekten de iki tane çıktı. Şimdi düğüne gitsem mi acaba? Ama ilk önce biraz makyaj yapmalıyım. Yani böyle biraz şuna bak. Şunu bassam. Şimdilik hazırım. Buna biraz şey takayım ya. Şu tacımı bir tane. Durun. Arkadaşlar ben bu ipi alıp geldim. Şuradan aldım geldim. Şimdi bakın ona ne yapıyorum? Düğün için ne yapacağım? Bakın şimdilik onlara düğün için şöyle bir kurdeleyi bağlayacağım. Ondan sonra öyle çok güzel bir şey olacak.
Şöyle. Şimdi arkasını bağlıyoruz bunu. Tamam mı? Şöyle bunu bağlıyorsun. Böyle bunu bağlayacaksın. Tamam mı? Böyle bunu bağlıyorsun ki kopmasın diye. Yine onu zaman böyle döndürüyorsun. İki kere döndürmeliyiz. Yoksa olmuyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Aa, nasıl geriye döndü acaba? Bilemezsiniz, söylemem. Bakın şimdi yine yapmak istiyorum ama şimdi yapamam. Düğüne az kaldı hemen gitmeme ya. Evet. Şu oldu. Şimdilik oldu. Şimdi bakın. Şöyle yapıyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi böyle bağlayacağım. Şimdi o nasıl olacak acaba? Gitti ya yine, Allah'ım ya. <laughs> Takamadım bir sürekli. Bu son hakkım. Bunu da yapamazsam düğüne gitmeyeceğim. Hadi şöyle. Aa, unuttum böyle yapmayı. Arkadaşlar çok güzel yapmıyor muyum sence? Evet oldu. Oh. Ölecektim ya yapmaktan. Açılıyor ya. Neyse bunu bağlamayalım o zaman. Bu ikisini. Şöyle bu onların da ama bir şey olmaz. Annem tamir edebilir. Şöyle bir şeyimiz var. Şimdi burada zilimiz var. Böyle. Tamam. O zaman buna ne yarasın acaba? Mesela.
Anne, ben ondan istiyorum.
Ben bir kere şuna denemek istiyorum ya.
Anne.
Acaba güzel olacak mı acaba arkadaşlar?
Anne. Anne.
Güzel olur.
Anne, ben o taştan istiyorum. O kırmızı taştan.
Ay şöyle.
Beğendiniz mi?
Arkadaşlar bakın.
Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Saçlarımı beğendiniz mi?
Arkadaşlar bakın. Şimdi
Mina, saçlarımı beğendiniz mi?
Çantalarımı beğendiniz mi arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Araba da olabilir. Bakın. Sanki çocuğum ya. Arkadaşlar çok güzel yani. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Zile de basmayı unutmayın. Arkadaşlar güle güle arkadaşlar.